Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Min ba'di ma akhbaral akvame kahinuhum bi enne dinehumul mu'vecce lem yagumi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. İrhasatlardan bahsediyor idik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece görülen mucizelerden bahsetmişti. <clears throat> Min ba'di ma akbaral akvame. Min ba'di ma o şeyden sonra ki akbara haber verdi. Kime? El akvame. Bu kavimlere haber verdi. Kim? Kahinuhum. Kahinleri bulundukları kavimlerine haber verdikten sonra ne diye? Şöyle ki bi enne dinehum el mu'becce, onların eğri, yamuk olan dinleri lem yakumi baki kalmayacak diye ne yaptı? Onlara haber verdi. Lem yakumi baki kalmayacak. Yani ne olacak? Onların batıl, tahrif edilmiş olan dinleri yok olacak diye kahinleri bunlara haber verdi. on dört tane sütunun, sütunun yıkılması, göllerin kuruması, bunlar neyi haber verdi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğunu, yakında peygamberin geleceğini ve böylece batıl dinlerin yok olacağını kahinlere haber verdi. Min ba'di ma akbara akvame kahinuhum. Kahinleri kavimlerine haber verdikten sonra ne diye haber veriyor? Bi enne dinehum el mu'vecce. Onların eğri buridi olan dinleri lem yegumi baki kalmayacak diye haber verdikten sonra manasındadır. El carru min ba'dideki harfi cer tenaza'a fihi, bunu da bu konuda münazaa etti. Yani çekişti. El fi'lanil mütekaddimani. Geride geçen iki tane fiil bununla ne yaptı? Bu şeyi harfi ceri cer etme hususunda, yani harfi ceri mutallakı hususunda amu ve sammu kelimeleri ne yaptı? <clears throat> Alakalandı. Kör oldu ve sağır oldular. Neden dolayı? Min ba'di ma akbaral akvame kahinuhum. Kahinleri kavimlerine bozuk olan, batıl olan dinlerinin yok olacağını, baki kılmayacağını haber verince bunlar kinlerinden, nefretlerinden dolayı kör ve sağır oldular. Geriye bağladı yani. Vel kahinu, kahin kimdir? El muhbiru an ba'dil umuril gaybiyeti. Gaybi bir takım haberlerden, olaylardan haber veren kimseye deniyor. Gaybi olaylardan haber veren kişiye ne deniyor? Kahin diyor. Kahin diyorlar değil mi şu anda? Geleceğe yönelik olan tahminlerde bulunan kimseler.
Falanca kahin şunu söyledi, filanca kahin bunu söyledi. Kahine gidip de kesin şu olacaktır diyen bir insana gidip de gelecekte onun sözünü tasdik etmek hem diyeni hem de tasdik edeni ne yapar? Küfre sokar, kafir eder diyoruz değil mi? Hadis-i şerif vardır bu konuda. Kahine gitmek haramdır. Kahinin dediklerini tasdik etmek insanı küfre sokar. Dikkat edin, geleceğe dair senin başına şu gelecek, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye tasdik insanı küfre sokuyor. Dolayısıyla bunlardan uzak durmak gerekiyor. Nasıl ki büyü yaptırmak haramdır, büyücüye gitmek haram ise aynı şekilde burada da kahine gitmek de onun söylediklerini tasdik etmek, gitmek haram, tasdik etmek kafirdir. İnsanı küfre sokar. Vel kahinu kahin el muhbiru haber verendir. An bazil umuril gaybiyeti gaybi bir takım işleri haber veren kimseye muhbir deniyor. Ne ile? Bis semai, ne ile haber veriyor? Bis semai işitmek ile. Kimden? Anit taifetil cinniyeti cin taifesinden işiterek haber veriyor. El müst, öyle cin taifeti ki el müsterikati çalan <clears throat> kimden çalıyor haberleri? Minel melaiketi semaviyeti gökyüzündeki görevli olan meleklerin konuşmalarından çaldığı haberleri gelip de o işte bağlı bulunduğu hoca kimse ona haber vermesine ne deniyor? Kahin deniyor. Onlardan çalıp getirip geleceğe dair ne yapıyorlar? Konuşuyorlar. Fakat kâle Allahu Teala Mevlamız şöyle buyurdu. Bismillah. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallahu. Kul Habibim de ki la ya'lemu bilemez men fis semavati vel ardı. Yerde ve gökte kim varsa bilemez. Neyi? El gaybe. Gaybı kimse bilemez illallahu. Ancak Allah müstesnadır. Gaybı bilebilecek olan tek kişi kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Başkası gaybı bilemez demektir. Ayet var bu konuda. Dolayısıyla gaybı bilmeleri söz konusu değildir. Gayba dair verdikleri on taneden bir tanesi ya doğru çıkar ya da çıkmaz. O da tahminidir. Buna rağmen kesin konuşurlar. Onun için dinden çıkıyorlar. Tasdik eden de söyleyen de ikisi de ne oluyor? Dinden çıkıyor. Vel i'vicacu, i'vicac kelimesi fil umuril hissiyeti, hissi işlerde yani gözle görülen işlerdeki i'vicac ne demektir? Ademül istikameti suriyeti, sureta istikamet edememesi demektir. İstikamet üzere değildir. Adam doğru yolda gitmiyor. Hep yanlış yollarda gidiyor. Ve fi gayril hissiyeti, hissi olmayanlarda ise, akli olanlarda ise ademül istikametil maneviyeti, manevi istikametin olmamasıdır. Yani dinleri ne değil? Doğru değildir. Tahrif edilmiştir. O zamanki kendi alimlerinin istedikleri şekilde yazılmıştır. Kaç tane piyasada şu anda mesela İncil var? Dört tane.
Kaç tane Kur'an-ı Kerim var? Bir tane. Bu dört İncil'den her biri diğerini de yalanlayacak derecede içerisinde hükümler var. Allah'ın kelamı olsa böyle mi olur? Olmaz. O dört taneyi nasıl indirdiler biliyorsunuz. Nasıl meşhurdur yani. Onlarca İncil vardı. Her alim kendisine göre İncil yazmış. Her alim. Hükümleri kendisine göre bizim şu anda sapıkların yaptıkları gibi, gavurların yaptıkları gibi ne yapmış? Adam İncil yazmış. Ve fetvayı kendisine göre değiştirmiş. Karma karışık. Böylece ne olmuş? Onlarca İncil ortaya çıkmış. En sonunda bir masanın üzerine koyuyorlar, sallıyorlar, sallıyorlar. Kalan dört tanesiyle birlikte amel edelim diye karar veriyorlar. Dört tane İncil. Hem de bakın dördü de birebir aynı değil. Buna rağmen baş tacı ediyorlar. Bizim bin dört yüz yıldır değişmeyen kitabımıza kimse bakmıyor, itibar etmiyor. El yazısı olan kitaba, kendilerinin yazdıkları kitaba onlar itibar ediyor. iki bin yıldır, iki bin üç bin yıldır bizim ahmaklar bin dört yüz yıldır hiç değişmemiş ve değişmeyecek olan kitaba itibar etmiyorlar. Allah hidayet versin. Ve kâmet es-sevgu izâ nefakat dermiş Araplar. Kâmet yani la kâme yegum var ya, o oradan aldı burada. Ve kâmeti suğu yahut da izâ nefakat suk yani sokak ne oldu? Kaim oldu. İzâ nefakat dağıldığı zamanda dermiş. Vel mana, o zaman beytin manası şu oluyor. Geri bağladıkları zaman da min harfi cerini sammu sağır oldular. Hine lem yesma'u işitmedikleri zamanda neyi beşairal beş neyi beşairil inzari korkutma müjdelerini neden sonra min ba'di ma akbara kahinuhum kahinleri onlara haber verdikten sonra korkutma müjdelerini duymadılar. Ne neyi haber ver kime? Akvamuhum kavimlerine. El küffara kafir olan kavimlerine kahinleri haber verdikten sonra korkutma işini onlar duymadılar. Duymamazlıktan geldiler. Bi enne tarikatehum şöyle ki onların yolları elleti tedeyyenu öyle yollar ki tedeyyenu biha onu ne yaptılar? Din edindiler. Kendilerine göre din edinmiş oldukları bu yol var ya ve haracu an tarikis savabi ve doğru yoldan çıktılar bu sebeple. Ellezi öyle doğru yol ki fadaru aleyhi onun üzerine yaratılmışlardı. Yaratıldıkları o hak dinden çıkanlar var ya bir sebebiha bu batıl dinleri sebebiyle lem yegum i'vicacen lem yegum daim oldular. İ'vi, ne daim oldu? İ'vicacuha. Bunun eğriliği ne oldu? Daim oldu. Eğriliğinde asla bir sapma olmadı. İ'vicac ne? Eğrilik. Ve lem yahsul hasıl olmadı. Ravacuha bunların batıl, tahrif edilmiş dinleri ravaç bulmadı. İnsanlar tarafından rağbet görmedi. Kâle Teala Mevla şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve kul câel hakku ve zehaqal bâtil. Habibim de ki hak geldi, batıl zail oldu.
Ve fihi burada vardır. İmaun işaret vardır. İlâ ennehu şuna ki ecma'al muhikku vel mubtilu. Muhik hak üzere olan ve mubtil iptal edilen ikisi de ne oldu? Toplandı. Ecma toplandı. Ala hakkiyeti nübüvvetihi. Bakın hem hak din sahipleri hem de batıl din sahipleri şuna icma ettiler. Enne ala hakkiyeti nübüvvetihi, Efendimizin peygamberliğinin hak olduğuna herkes inanıyordu. Herkes biliyordu. Yani kafirler de biliyordu ya. Yahudiler de biliyordu, Hristiyanlar da biliyordu, müşrikler de biliyordu. Bilmeyen yoktu Efendimizin hak peygamber olduğunu. Ama bilmek değil, inanmak gerekiyor değil mi? Ve sıdka risaletihi ala hakkiyeti nübüvvetihi ve sıdkı risaletihi, Efendimizin nübüvvetinin hak olduğunu ve sıdkı risaletihi, peygamberliğinin de sadık, doğru olduğunu herkes biliyor idi. Fel israru alel inkar. O zaman bu inkar niye? Niye inkar ediyorlar? İnkarlarından niçin ısrar ediyorlar? Israr niyedir? Li indifai nuril ebsari, gözlerindeki nuru söndürmek içindir diyor. Başka bir şey değil. Ve lidâ kâle Nazımu, bundan dolayı da Nazım rahimehullah şöyle buyurdu. Badehu, bu beyti söyledikten sonra şöyle dedi. Ne dedi bakalım? Ve ba'de ma ayenu, kafirler kendi gözleriyle gördükten, müşahede ettikten sonra nerede? Fil ufuki, ufukta, doğuda, batıda, bütün her tarafta kendi gözleriyle müşahede ettikten sonra neden? Min şuhubin, min şuhub, şihabın cemisi şuhub, şeytana atılan parlak cisimler. Şuhub nedir? Şeytana atılan parlak cisimler. Onlardan ne yapınca? Kafirler kendi gözleriyle görünce mungazzatin düşücü olarak vefka ma fil ardı, vefka uygun, ma fil ardı yerde olana uygun bir şekilde onların düştüğünü görünce neden dolayı? Min sanemi, puta tapmalarından dolayı. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela şöyle diyelim hatta e, batıl bir inanç vardır. Yahudilerde olan bir inanç vardır bizde. Yıldız kaydını görünce ne yapıyorlar? Dilek tutuyorlar. İslam'la taban tabana zıttır. Böyle bir şey yok. Yıldız kaydığı zaman da dilek tutmak nedir ya? Saçmalığın daniskasıdır. Yıldızın kayması demek aslında yıldız kaymıyor. Şeytan gökyüzüne çıkmıştır. Oradaki meleklerin konuşmasından gizlice haber almaya çalışıyor. Yaklaşabildiği kadar yaklaşıp haber almaya çalışıyor. Bunu fark eden oradaki melek bunun arkasından bir ateş topu atıyor. Ateş topu atıyor, dikkat edin. O yıldız kaydı diye gördüğün şey şeytana atılan ateş topudur. Gökyüzünde şeytana isabet ederse, melek attığı zaman şeytanı vurabilirse orada parçalanıyor. Vuramazsa aşağı doğru düşüyor. İşte ona ne diyorlar? Yıldız kaydı diyorlar. Biz de inanıyoruz. Bizimkiler salak. Batılılar ne derse hemen inanıyor.
Araştırmaya gerek yok. Yani şurada herhangi bir hastalıkla bile ilgili bir araştırmaları yoktur. Batı ne derse onu taklit ediyorlar. Batı'nın dediğini hiç bak yirmi sene otuz sene okumuş adam güya profesör Batı'nın dediğini tereddütsüz kabul ediyor. Halbuki ilmi olaraktan kendisinde bir kariyer olsa onu gerçekten söyledi doğru mu değil mi diye tespit edebilir. Etmiyor. Birebir taklitçilik var. Taklit başka bir şey değil yani. Adam otuz sene okumuş, otuz sene sonra getiriyorlar, önüne koyuyorlar. Şunu yap diyorlar, bu buna faydalıdır. Adam hiç itiraz etmeden bu böyledir diye açıklama yapıyor. Nasıl bir okumuş bu? Nasıl bir aydın bu? Her tarafı kendisinin karanlık, aydın olacak bu adam. Aydın münevver. Eski tabirle münevver. Yeni tabirle aydın. Aydınmış. Ne aydın lan? Kapkara cahil yani. Hiçbir şeyden haberi yok. Güya diploması var. Profesör. <clears throat> Evet. Munqaddatin düşücü, vefka mafil ardı yerde olana uygun bir şekilde düşüyordu. Neymiş o yıldız kayması? Şeytana atılan taştır. Yıldızda kaydı yok yani. Ba, ba'de, ba'di diye okuyorlar burada. Ve ba'de ma ayeni var ya. Ve ba'de ya da ve ba'di. Yani minin oraya atfederse min ba'di gibi burayı da cer okuyanlar var. Ruviye bil cerri ve nasb ikisiyle de cer rivayet olunmuştur. Ve ma ve ba'de ma'daki ma mastariyetün, ma'yı mastariyedir. Ev mevsuletün yahut da ismi mevsuldur. Vel ufuk, ufk şeklinde bir sükünil fai muhaffefun ufuktan tahfifletilmiştir. Ve zammuha e, zammesi de vardır. Ufuk diye. Müfredül afaki. Ufuk dersek afakın müfredidir. Ve hiye cevanibüs sema. Afak ne peki? Gökyüzünün etrafı. Ve şuhub bi zammeteyni cem'u şihab. Şuhub şihabın cemisidir. Bimanel kevkebi. Yıldız manasındadır. El mudî parlak. Yutlaku ala şu'letin narin sadiatin. Açık böyle bir ateşin şulesine, parıltısına da söylenebiliyor. Kevkep manası ya da şuhb estağfurullah, şuhub manası. Ve la sahhu doğrusu ise şudur. Enneha şuhub münfasiletun min naril kevakibi. Doğrusu şu bakın. Yıldız değildir. Düşen yıldız değildir. Münfasiletun ayrılmıştır. Min naril kevakibi. Yıldızın ateşinden ayrılana deniyor şuhub diye. Yıldızın kendisine denmiyor. Yıldızdan ayrılan o ateş var ya, ona deniyor. Ve leyset nefsül kevakibi, yıldızın bizzat kendisi değildir. Tamam mı? Lidammiha qarreten fil feleki ala haliha. Onun çünkü kıtada o ha, felekte, o yıldız aleminde neyse orada hal üzerine ne yapıyor? Bırakıyor. Ve mâ zâke bu da olmamıştır. İlla ke gabesi, ke gabesin bir meşale gibidir. Yu'hazu tutuşturulmuş minen nari ateşten tutuşturulmuş bir meşale gibidir. Yani orada bir yıldız var ateşten. Oradan bir taşı dokunduruyorsun meşale gibi alıyorsun, elindeki yanıyor. Onu atıyor şeytana.
<clears throat> Ve hiye sabitetün, sabittir, kamiletün ve kamildir. Gayru nakısatin, nakıs değildir. Tam kamildir. <clears throat> Vel ingidadu, munkazza demişti ya. İnkidaz nedir? Munkazzatin derken es-sukutu düşmek manasındadır. Yugalu denilir. İnkazza sehmu sakata. Yıldız ne yaptı? Düştü. Şey ok. Ok ne yaptı? Düştü denilir. Attığın zaman da çekip de yukarı doğru attığın zaman da veya hedefe neyse ne yapıyor? Ulaşmayınca aşağı düşüyor. Ve yecuzu el harekatü selasu <clears throat> munqazzatin, munqazzaten, munqazzatun diye üç harekete caizdir. Fi, fi munqazza demiş. Ve nasbu vefka binez'il hafizi. Harfi cerin hasbıyla beraber vefka olmuştur. Vifka yazıyor da doğru değil. Gerçi şiirde olur da. Ev alel haliyet veya hal üzerine nasb olabilir. E yani hale kevniha muvafıkate lima fil ardı, yeryüzündekine uygun bir haldeki, biz de beyte bu manayı verdik zaten. Vel mana, o zaman beytin manası şu oluyor. Amu, kör oldular. Hine lem yarav, görmedikleri zamanda bevarikal inzaril vazihati, açık korkutmanın şimşeklerini, apaçık bak korkutmanın şimşeklerini gördükleri zamanda ne yapmadılar? Yani görmediler, kör oldular. Niye? Hakkı görmek istemedikleri için. Min badi muayenetihim, min badi muayenetihim, onlar gördükleri halde fi etrafis semai, gökyüzünün etrafında her tarafta gördükleri halde bazı şuhubis sakıdati ellaihati, parlak ve düşücü olan o yıldızları, yani o parlak ateşleri, aslında yıldızdan ayrılan ateşleri gördükleri halde ne yapmadılar? Gene iman etmediler. Ala vefki sukuti ma fil ardı, yeryüzünde olanın düşmesine uygun bir şekilde minel asnamil kalihati, asık suratlı putlar nasıl düşüyorsa. Mesela burada bir put olduğunu düşünün. O putu tekliyorsun, düşüyor. Nasıl düşüyorsa yıldızlar da öyle. O işte ateş şeyleri de toplarda ne oluyor? Aşağıya aynı onun gibi düşüyor. Niye asık suratlı dedi? E, tebessümlü değil. Onlar bizim e, bizim memleketimizdeki solcular kadar heykel yapmakta aşırı gitmediklerinden dolayı şey yapmadıkları için yüz yıldır böyle devamlı e, ne diyelim tecrübe kazanmadıklarından dolayı bizimkiler kadar iyi yapamıyorlar. Bizim işimizdeki solcuların yüz yıldır yaptıkları tek bir icraat var. Memlekete sadece put dikmek, başka bir şey değil yani. Vel hasılı, hasılı kelam, sözün özü. Bu adamlar onun için putları beceremediklerinden dolayı asık suratlı yapıyorlarmış. Sözün özü ennehu şan ma nefa'ahum el ayatu el afakiyetu. Afaki olan dışarıdaki ayetler ne yapmadı? Onlara menfaat vermedi.
Gözleriyle gördükleri şey onlara ne yapmadı? Menfaat vermedi. Min men'ihim el istirkati sem'iyyeti. Min men'ihim men etmeleri el istirkati sem'iyyeti işitmek yoluyla mele- şeylerden, meleklerden çaldıklar var ya, onlar ne yapmadı? Engellemedi diyor. Velel ayatul enfusiyetü enfusi ayetler de ne yapmadı? Onları e, ina şey yapmadı. Onlara menfaat vermedi. Enfüsi işlerindeki alametler min inkibabil esnami putların yere düşmesi, alel vucuhil maklubeti, maklubiyeti ters düz olmaları, yere parça, düşüp parçalanmaları. Felem yenca fihim el ayanu gözleriyle görmeleri bile ne yapmadı? Bunlar için işe yaramadı diyor. Kema lem yenfa lehum el beyanu açıkça söylemek onlara menfaat vermek, vermediği gibi gözleriyle görmek veya kulaklarıyla duymak da onlara gene menfaat vermedi. Vallahul müsteanu Allahu Teala Hazretleri yardımcıdır. Rabbim bizlere yardım etsin. Ve aleyhi tekelanu güvenmek de ancak onadır diyoruz. Ancak Mevla'ya güveniyoruz diyoruz. Kalsın burada.